Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi akşamlar. Şimdi üretimhanedeyim. Şöyle bir kuşlarımızı piste çıkmadan önce son kez bir izleyelim dedim. Bu hafta veya önümüzdeki hafta kuşları çıkaracağım. Yavruları. Piste ekelerden birkaç tanesini aldım. Onu birkaç gün sonra paylaşacağım videosunu. Bilgilendirme yapacağım. Şu an yavrular var. Onlar yavaş yavaş kendilerine geliyorlar. Onları paylaşacağım. Tabii çok kuş isteyen var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kuş sahiplendirme yapmıyorum. En az 2 ay kuş sahiplendirme yapmayı düşünmüyorum. Ama şöyle de güzel bir haberim olacak size. Uçuracağım. Oynatacağım. Oynayanlardan da sahiplenebileceksiniz. Oynamayanları ayıracağım. Fazlalıkları çıkaracağım. Onlar da kime nasip olur göreceğiz. Kuşların hepsi birbirinden kıymetli. Hiçbirini kıyamıyorum. Çünkü gerçekten size hayal kurduran kuşlar. Hepsi farklı özelliklerde. Birbirinden kaliteli kuşlar. Yavrular, şekiller, şemaller ortada zaten. Buradakilerin çoğu birbiriyle uzaktan akrabası olup ama farklı özelliklere sahip, aynı kanatlığını taşımayan kuşlar arkadaşlar. Hepsi uzaktan birbirine akraba ama farklı farklı özellikleri var. Ben sistemli bir şekilde ilerliyorum. Burada da bıcırık yavrularımız büyüyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Beğeni yapmayı da unutmayın. Cingözler büyüyorlar. Yemlerini yiyorlar. Şimdi biraz önce bir şey dikkatimi çekti. Onu paylaşacağım sizinle. Şimdi bir tane burada özel ürettiğim yavrum var. Bir tane yumurtadan bir tane şey çıkmış, yavru çıkmış. Fakat orada gözüme çarpan bir şey var. Şimdi kuşu alayım şöyle. Şöyle kuşu alayım. Şöyle kuşu aldım. Ayağını görebiliyor musunuz? Ayağa bakın arkadaşlar. Çarpık olmuş. Çarpık olmuş. Şimdi bu da önemli ders niteliğinde bir video olacak kuşçuluğun gelişimi için.
Şimdi görüyorsunuz ayağı çarpık. Şöyle alalım. Muhtemelen annesi fazla yüklendi. Bak görüyor musunuz bir ayağı nasıl? Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu ne yapacağız? Bunu iyileştireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Buna lastik bağlayacağım şimdi iki ayağına. Videoyu burada durduruyorum. Bağladıktan sonra lastiği tekrar göstereceğim. Normal bildiğiniz paket lastiği bağlayacağım. Şimdi durduruyorum. Biraz sonra tekrar açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi paket lastiğini yaptım. Şöyle göstereyim ayağını. Bakın şöyle. Ayağını lastikledim. Ve şöyle bırakıyorum. Böyle bırakıyorum. Şimdi bu böyle birkaç gün kalacak. 2-3 gün kalacak. Kuşumuzu böyle koyacağız. Rahat etsin. Ondan sonra gözlemleyeceğiz de beraber nasıl geliştiğine şahit olacağız. İnşallah iyileştiğine şahit olacağız. Kuşumuzun ayağı bu şekilde kalacak. 2-3 gün bu şekilde. Şimdi tekrar durduruyorum videoyu. Evet. Tekrar üretimhanemize döndük. Şöyle kuşlarımızı yakından görelim. Çok merak eden arkadaşımız var, dostumuz var yeni sezonda. Kuşlarımız böyle birbirinden kaliteli. Bu vurgun. Bizim meşhur vurgun. Burada da yavrularımız var. Burada bir dumanlı yavrumuz var. Burada Nuhudi yavrumuz var. Burada Ümeybi yavrumuz var. Bir tane de Arap yavrumuz var. Bir tane de burada Arap yavrumuz var. Niye dövüyorsun çocuğu? Bebek daha o. Burada da bıcırıklar var. Bıcırıklar. Bak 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 bak. İyi yavru arkadaşlar böyle anlarsınız. Sıkı yavruyu bakın. Kanadını hemen toparlar. Görüyor musunuz? Hop toparlıyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunun dışında mesela seçerken en yüksekte hangi yavru duruyorsa bunlara bakın mesela. Bunlar yüksekte duruyorlar.
Fizikleri, yapıları görüyor musunuz? Vallahi beğeni maşallahınızı esirgemeyin. Vaziyetler böyle. İnşallah daha güzel videolarla da karşınızda olacağım. Hani fazla da ara vermek istemiyorum. Ekeleri de çıkardım çünkü ön tarafa. Bu hafta da yavruları çıkaracağım. Bakalım. Yine Feriköy kuşçu olabilir. Mutlaka fire olacaktır. Bir iki tane fire vereceğiz. Kaç tane yavru var ben de bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 doldu olsa 7, 12 olsun. 12, 13, 14. 14 tane falan yavru var herhalde. 14-15 tane yavru var. Öyle gözüküyor. 15 tane yavru çıkacak. O da bize yeter zaten. Vaktim olacak. Havalar artık düzeldi. Bol bol uçuracağım. Sadece bir bit ilacı yapmam lazım kuşlara sezondan önce. Bir bitleri varsa onları ayıklıyor olmam lazım. Gerisi tamamen içlerindeki cevheri ortaya çıkarmakta olacak. Arabama bak maşallah. Arap fena. Fena olmayan yavru yok gibi ya. Gerçekten fena olmayan yavru yok gibi. Bakın daha bunların kanatları gelmemiş. Bıcırıklar. Şunların kanat yapısına bak maşallah size. Kuş sahiplenmek isteyenler arkadaşlar 2 aydan önce uğramayın. Kusura bakmayın yani bu kuşlar hani verecek kuşlar değil. Zaten talip olanlar da öyle 1000 lira 2000 liraya talip oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani gerçekten siz kuşun yani gerçekten bilmiyorsunuz ya anlamıyorsunuz. Yani bu kuşları bu paralara alamazsınız yani mümkünatı yok yani. Oynayınca nasıl oynadıklarını göreceksiniz zaten. Geçen mesela kuş sahiplendirdim mi 1000 liraya? İlhami kardeşimize. Çocuk ilana koydu soran sorana. Sadece resmini paylaşmış kuş aldım diye. Evet, teklif üzerine teklif geliyormuş. Yani o gün mesela kaçırdınız kısmetinizde. Bu kuşları elinizde olduğu zaman, elinize geçtiği zaman değerini anlayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Başka türlü anlamanız mümkünatı yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.